Türkiye bugün on üçüncü Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri için sandık başına gidiyor. Mardin Devlet Hastanesi'nde sağlık personelleri hastanede tedavi gören hastaları okullara götürerek oy kullanmalarını sağladı. Devlet hastanesinde tedavi gören vatandaşlar kendi istekleriyle vatandaşlık hakkını kullanmak istedi. Hastalar sağlık personelleri yardımıyla oylarını sandıkta kullanarak daha sonra hastaneye döndüler. Sağlık ekipleri yardımıyla okullara giderek oylarını kullanan vatandaşlar verilen bu hizmetten dolayı ilgililere teşekkür etti. Mardin il merkezinde toplamda yedi sağlık personeli ve dört ambulansla görev yapan sağlık ekipleri oy kullanmak isteyen hastanedeki vatandaşları odalarından tekerlekli sandalyeyle alarak ambulansla okullara götürdü. Kabinde oy kullanan hastalar sağlık personeli yardımıyla oylarını sandığa atarak daha sonra hastaneye getirildi. Konuşmakta ve yürümekte zorluk çekmesine rağmen vatandaşlık hakkını kullanmaya gelen bir vatandaş şunları söyledi.
Oyumu kullandım, hayırlı olsun.